Merhabalar herkese. Şehrin kalbinde, merkezi konumda, ister yazlık isterseniz yaz kış kalabileceğiniz bir lokasyona sahip. Atatürk Bulvarı'na 50 metre mesafede. Orta katta 3+1 ayrı mutfaklı tamamen yenilenmiş durumda. 4.650.000 TL'den pazarlıklı bir dairenin tanıtımı yapmaya geldik. Dairemiz cephe olarak bakıldığında güney ve de batı cepheli bir daire. Tamamen yenilenmiş durumda. Bir açık balkon, bir kapalı balkonumuz mevcut. Balkonda barbekümüz var. Şu anda sizlerle birlikte dairemize doğru geçiş yapıyoruz. Dairemizin önünde görüşmek üzere. Satışta olan dairemizin çelik kapısının hemen ön tarafındayız. 5 numaralı bağımsız bölümün tanıtımı yapmaya geldik sizlere. Her katta toplamda 2 dairemiz mevcut burada. Birinci kattayız. Tamamen batı cepheli, güzel bir konuma sahip güzel bir daire. Çelik kapıyı gördüğünüz hemen karşı tarafında güzel bir portmanto bölümümüz var. Hemen aşağıda iki kapaklı bir dolap bölümümüz var. Yukarıda da aynı şekilde bir dolap bölümümüz var. İçeri girdik, sağ taraftan devam ettik. Güzel bir koridor bölümümüz var. L tarzında geniş ve de kullanışlı bir koridor alanımız var. Oldukça kullanışlı bir koridor bölümü. Işıklandırmalar gerçekten çok güzel. Evin renkleri tamamen birbirine uyumlu tarzda. Şu anda sizlere salon bölümünü gösteriyorum. Çok güzel bir salon bölümümüz var. Güzel bir aydınlatma sistemine sahip. Güney kısmı olarak batı cepheli bir daire burası. Batı cephesine bakan bölümde iki tane penceremiz var. Güney cepheye bakan bölümde bir balkon çıkışımız var. Televizyon yerlerimiz hazır. Hemen üst taraflarında güzel ışıklandırma sistemine sahip. Yerler kaliteli laminat döşemesi yapılmış. Çok güzel bir laminat örneğimiz var burada. Bu renkler biz firma olarak çok seviyoruz. Gerçekten kaliteli bir laminat tercih etmişler burası için. Evimiz tamamen elden geçti. Tamamen yenilendi A'dan Z'ye. Oturulabilir duruma getirildi burası. Tavanlarda beyaz renklerimiz var. Duvarlarda çok güzel renklerimiz var. Güzel bir renk kombinasyonumuz var burada. Şu anda balkon bölümünü gösteriyorum sizlere. Atatürk Bulvarı'na ortalama 50 metre mesafede. Güzel bir balkon bölümü. Burada çeşmemiz var. Burada bir kapalı balkon bölümümüz var. Hemen bir tane de barbekü bölümümüz var. Hem kapalı bir balkon bölümümüz hem de açık balkon bölümümüz var. Dört mevsim rahatlıkla yaşayabileceğiniz bir konuma sahip burası.
Evet, şu anda mutfak bölümünü gösteriyorum. Ev hanımlarımızın, kadınlarımızın beğenebileceği tarzda bir mutfak dizaynımız var. Güzel bir ışıklandırmamız var. Yerlerde çok güzel fayanslar tercih etmişler. Beyaz tonlarda güzel bir mutfak dizaynımız var burada. Çok güzel bir mutfak alanımız. Hemen mutfaktan balkona çıkış vermişler. Görebiliyorsunuz bunu. Şu anda sizlere ortak banyo WC bölümünü gösteriyorum. Güzel bir Hilton lavabomuz var. Hemen karşımızda bir aynalı dolabımız. Kare tarzında bir alana sahip burası. WC bölümümüz görebiliyorsunuz. Hemen üst tarafta havalandırmamız var. Güzel bir de duşakabin bölümümüz var burada. Evet, şu anda yatak odası bölümlerini gösteriyorum sizlere. Burada ilk yatak odamız oldukça geniş ve de kullanışlı, sade tonlarda bir ışıklandırması olan doğu cepheli bir yatak odası bölümü. Doğu cephesine bakan bölümde bir penceremiz var. Yerler laminat parkeli. Bütün eşyalarınızı rahatlıkla sığdırabileceğiniz bir alana sahip burası. Şu anda sizlere ikinci yatak odasını gösteriyorum. Burası çocuk odası olarak ve bebek odası olarak da değerlendireceğiniz bir alana sahip. Güney cepheli bir yatak odası bölümü. Sade tonlarda bir ışıklandırmamız var. Görebiliyorsunuz yerler laminat parkeli. Tamamen birbirine uyumlu renklerin hakim olduğu bir tasarı yapmışlar burası için. Ve son olarak üçüncü yatak odamız. Burada dikdörtgen tarzında bir yatak odası bölümümüz var. Güney cepheye bakan bölümde balkon bölümüne çıkış vermişler. Doğu cepheli bir yatak odası bölümü burası. Yerlerde laminat parkemiz var. Renkler birbiriyle tamamen uyumlu şekilde dizayn edilmiş. Çok güzel ve de kullanışlı bir daire tanıtımı yaptık sizlere. Dairemiz hakkında detaylı bilgiler için bizleri arayabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bizlere destek verirseniz çok sevinirim. Şimdiden sizlere iyi seyirler dilerim. Saygılarımı sunuyorum sizlere.